Hapishane ziyaretlerinin içinde tek güzeli. Tahliye. on sekiz yıl geçmez diyorduk bak.
Onu bir daha abime sormak lazım.
Abi, sizinin hemen geliyorum. Sabiha.
Efendim Tuna Hanım.
Yemek ikide hazır olsun.
Tamamdır Tuna Hanım.
Hala. Allık var mı çantanda?
Var, arabada sürersin. Ceyda'cığım, hayırdır? Minileri de giymişiz. Abiyi böyle mi karşılamaya geliyorsun?
Bu ceketle iyi gitti hala.
Ha, anladım. Hapishane kombini. Pardon. Hadi.
Sofra bahçeye kurulsun. Nefes olsun. on sekiz senedir dört duvar arasında olan.
Tabii efendim. E, çimler ıslak ama.
Abi terasa kurduruyorum ben.
Ay pırasalı börek şimdi çıktı fırından vallahi sıcacık. Alsanıza bir lokma.
Ay yok yenge ne olur.
Ha, bir lokma al bakayım.
Yok yengeciğim, sağ ol.
Ceyda gel bakayım buraya sen. Yok yok aç ağzını bakayım. Samsayla çervişi Balkan'ımın dönüşüne göre ayarlayasın Gül. Çok da sıcakmış.
Taze çıkarım fırından anne.
Aç bakayım. Ucunu ben tutarım yavrum. Şuradan bir lokmacık al. Allah Allah. Aç ağzını. Allah Allah. Elim de yandı.
Yıldız, ne bu halin? Böyle mi gideceksin kocanı karşılamaya? Hı? Yapma. Bak ben senin için söylüyorum. Bahane verme. Şişt, bana bak Ceyda. Sen yengenle aynı arabada geliyorsun. Kendi süsünün yarısını alıyorsun. Yıldız yengene ekliyorsun. Tamam? Hadi oyalanmayın daha fazla.
En azından.
Gel anneciğim.
Çocuklar da mı geliyor?
Karşılamasınlar mı babalarını?
Ne oldu Kartal? Bir durum mu var?
Benim canımı sıkma. Korkuyormuş gibi.
Haklı olan korkar. Korkmayan ölür.
Hasan, Yaman, gözünüz açık olsun. Ne olacaksa bugün olacak.
Bana bak, çoluğu çocuğu huzursuz etme. Abini bunca sene nasıl koruduk içeride, bir gün daha korursun. Hadi binin arabalara.
Polis de rahat durmayacak.
Ölen unutulur. Üstünden kaç amir, kaç başkomiser geçti. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.